Ne oluyor? B'de var.
Manca un solo nemico.
Sandım.
You will not kill my ally.
Vay be. Bu adam kim?
Spike down B.
Ne? Sen buna inan.
Enemy remaining.
Luca mercimek rankedda böyle oynasaydı dünyamız.
Harbi ya valla. Spike down A. One enemy remaining.
Güzel. Bir tane daha vardı orada, dikkat. Bu adam kim ya bu adam? Eşeklere güvenmiyorum.
One enemy remaining.
Beni biliyorlar.
Of, çok iyisin bu arada reis. Haberin olsun. Of.
Giriyor saydan.
Oğlum Allah Allah.
Allah'ım ne sikeyim.